Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar size şimdi sığır kuyruğu, sığır dili olan bitkinin faydalarını anlatacağım. Bin bir derde deva. Bu yaprakları sığır diline benzediği için sığır dili demişler. Püskülü de çiçeği de sığır hayvanın kuyruğuna, sığır hayvanlarının, büyükbaş hayvanların kuyruğuna benzediği için sığır kuyruğu demişler. Bunun faydalarını anlatmayla bitmez. Boğaz ağrılarına, ses kısıklığına, karaciğer, akciğer iltihaplarına çok faydalı. Astıma, bronşite çok faydalı. Faydaları saymayla bitmiyor. Şu bildiğiniz şu çiçeklerinden şöyle anlatayım ki sizin de bilgileriniz olsun. Şöyle 6 tane çiçeğinden su bardağına su kaynadıktan sonra suyun içerisine atacaksınız. Üzerine herhangi bir bez kapatacaksınız. Bir tabak kapatacaksınız. 10 dakika demlenecek. Demlendikten sonra isteyen asıl şifası hiçbir şey katmadan içmesi daha faydalı. Ama içemezsinizse bir tatlı kaşığı bal da katabilirsiniz. Bunlar sığır kuyrukları. Böyle sığır kuyrukları ilk yıl böyle birinci yılda açmazlar. İkinci yılda açarlar. 2 yıl yaşar, kurur. Kuruduğu zaman şunları topladığınız zaman mangallarda, sobaların önünde tutuşturması çok müthiştir. Müthiş soba tutuşturucu olur. Kışın da faydaları var. Bunun tek tohumları faydalı değil. Şöyle faydalı değil. Tohumları aşırı derecede uyuşturucu madde gibi bir şey. Mesela akarsulara döksen bütün balıkları hemen uyuşturuyor 10-15 dakika. Sığır kuyruğunun tohumları. Onun için tohumları değil, bize çiçekleri. Günde 3 su bardağı içilmeli. Fazla değil. Yemeklerden sonra. Sabah, öğle, akşam. Tok karnına.
6 tane. Tekrar diyorum. Videolarımı izleyip bilgi alabilirsin. Arkadaşlar şöyle 6 tane çiçeğinden şöyle bir de yapraklarından şöyle iki parça veya iki parça, üç parça içerisine katarsınızsa daha faydalı olur. Yapraklarından. Baş ağrısına, diş ağrısına hepsine iyi. Bin bir derde deva. Sığır kuyruğunun daha genç iken yani mesela bir daha sığır bu çıkacak ya. Çıktığı zaman şu kadar olduğu zaman onun soyulup içindeki şeyi de özü de yiyilebilir. Özü de güzel. Amacım insanlara faydalı olmak. Yararlı işler yapmak. Sizler de böyle toplayıp doğadan faydalanmak lazım. Lokman Hekim Allah makamlarını cennet eylesin. Bütün hep şeylerin otlardan, çiçeklerden ilaçları yaparmış. Özümüze dönmemiz lazım. Başımız ağrıyor, haydi bakalım ağrı kesiyor. Başımız ağrıyor, dişimiz ağrıyor. İşte ağrı kesiyor. Bu özelliği var bunun. Arkadaşlar şimdi birkaç tane eve götüreceğiz. Yalnız bunları çiçeklerini gölge yerde, hava zaten sıcak, gölgede kurutacağız. Fazla güneşe mazur etmeyeceğiz ki faydasını görelim. Güneş kavurmasın. Gölgede bunları kurutacağız. Şimdi ben bunlardan birkaç tane getireceğim eve. Evde tekrar bunların çayını demleyip içeceğim. Siz de o şekilde yapıp içebilirsiniz. Maşallah berekallah. Mevlam bize neler eylemiş, neler vermiş, kadirine kıymetini bilsek.
Arkadaşlar yol kenarlarından toplamayın. Bayırlarda, dağlarda genelde ekilmeyen tarlalarda daha iyi olur. Kozan tarlalarda, boş tarlalarda. Yol kenarlarından toplayıp da tozlu şeyler olmasın. Bak doğa böyle parıl parıl parlıyor. Şimdi eve gideceğim. Bunların kaynatıp çayını sizlere takdim edeceğim. Umarım faydalı oluruz. Böylece şimdi eve gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Çiçeklerini ayırt ediyoruz. Gölgede kurutmak için. Ve bunların yaş olarak da demleyip içebilirsiniz. Kuruturup kışın da soğuk algınlığı için içebilirsiniz. Bu ıhlamurdan daha etkili soğuk algınlığına. Daha çabuk tesiri işliyor insana. Kışın da yazın da içebilirsiniz. Yani yaş da içebilirsiniz, kurutup da içebilirsiniz ama gölgede kurutulacak. Şimdi suyu koydum kaynamaya. İnşallah bir bardak demleyeceğim, içeceğim. Siz de emin olun, böylece yapıp sabah, akşam, öğle yemeklerin üzerlerine birer su bardağı demleyip içebilirsiniz. 6 tane böyle, 6 tane atacaksınız. Kaynamış suya koyacaksınız. Demlendikten sonra içeceksiniz. Şimdi topladığımız sığır dillerinden, sığır kuyruğundan şöyle 5-6 tane, 6 tane atacaksınız. Kaynamış suyun içerisine bırakacaksınız. Bir bardak kaynamış suyun içerisine koydum. 10 dakika demlendikten sonra içeceğim, sizin de kalbiniz mutmain olsun. Faydalarını zaten anlattım. Videolarımı izleyip bilgi alabilirsiniz. 10 dakika sonra içeceğim Allah izin verirse. Evet arkadaşlar. Şimdi sığır kuyruğunun çiçeklerini demledim. Şimdi sizin için içeceğim. Siz de böylece demleyip içebilirsiniz. Maşallah subhanallah. Baksana bak. Ihlamur gibi sapsarı kesildi.
İsteyen balla içebilir, şekerle içebilir. Ama böyle sade içilirse daha iyi olur. Daha faydalı. Hem ağrı kesici özelliği var, hem kulak ağrısına iyi, iltihap söktürücü, idrar söktürücü, böbreklerdeki taşlara, mesane yollarındaki kumlara çok faydalı. Anlatmayla bitmez faydalarını. İşte bunu da gölgede kurutacağız. Güneşte değil. Şimdi böyle burada bu anda video çekiyorum diye gölgeye alacağım. Bunları gölgede kurutacağız. Kuruttuktan sonra güzel poşetlere koyup yazın, kışın içeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Çok da güzel, çok da güzel, lezzetli. Şekersiz daha iyi. Bana destek olmak için videolarımı izleyip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.